Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Bugün elimizdeki metinde, yani kaynaklarda inanılmaz iddialı bir cümle var. Tek bir cümlenin, sadece bir bakış açısı değişiminin, kelimenin tam anlamıyla bütün kainatı, bütün hayatınızı ya bir cennete ya da bir cehenneme çevirebileceğini söylüyor. Açıkçası bu bana ilk okuduğumda biraz, nasıl desem, abartılı geldi. O yüzden bu iddianın altını gerçekten doldurabiliyor mu? Gelin yakından bakalım istedim. Cümle tam olarak şöyle, Üstad Hazretleri mektubatta diyor ki, Hâlık-ı Rahîm'in rahmeti yâr ise, herkes yârdır, her yer yarar, eğer yâr değilse her şey kalbe bârdır, herkes de düşmandır.
Evet, yani özetle diyor ki, eğer onunla aranız iyiyse, onun merhameti size dostsa, o zaman bu dünyadaki herkes, her şey size dost olur, fayda verir. Ama o bağ yoksa, o bağ koptuğu an en güzel nimet bile bir ağırlığa, en yakınınız bile bir düşmana dönüşür.
Aynen öyle. Bu hani şu pozitif düşünelim, her şey güzel olsun gibi bir kişisel gelişim mottosundan çok daha derin bir iddia gibi duruyor. Burada temel bir varoluşsal anahtardan bahsediliyor sanki. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani aynı dünya, aynı olaylar, aynı insanlar nasıl olur da bir insan için bir dost meclisi, diğeri içinse bir azap kampı haline gelebilir? Gelin bu ifadenin katmanlarını birlikte aralayalım biraz.
Bu gerçekten de büyüleyici bir nokta. Çünkü burada bize söylenen şey dış dünyayı değiştirmemiz gerektiği değil. Değişmesi gereken bizim dünyaya baktığımız e, işletim sistemi. İşte o işletim sisteminin adı da metinde rahmet olarak geçiyor. Bu derinlemesine incelemede önce o rahmetin dostuyla açılan o aydınlık alemi ele alalım. Sonra da o bağ koptuğunda dünyanın nasıl karanlık bir yere dönüştüğünü. Başlarken şu soruyu soralım. Nedir bu rahmet ve nasıl oluyor da her şeyi ve herkesi bir dost haline getirebiliyor?
Evet, rahmet kelimesi günlük dilde genelde merhamet, acıma gibi anlamlarda kullanıyoruz. Ama Risale-i Nur'da bu kavram çok daha geniş, kainatı kuşatan bir anlama sahip. Sadece bir duygu değil, varlığın dokusuna işlenmiş temel bir prensip olarak sunuluyor. Tıpkı şey gibi, güneşin ışığının karanlık bir odayı hem aydınlatması hem de içindeki eşyaları görünür kılması gibi. Rahmetin de bu boş ve anlamsız görünen kainatı hem şenlendirdiği hem de anlamlı kırdığı anlatılıyor.
Çok güzel bir benzetme. Risale-i Nur bu soyut prensibi çok somut örneklerle gösterir. Mesela her bahar o kupkuru ağaçların adeta birer fabrika gibi yemyeşil yapraklarla, rengarenk çiçeklerle ve lezzetli meyvelerle donatılması.
Buna sıradan bir biyolojik döngü olarak bakılabilir. Ama rahmet penceresinden baktığınızda, kainatın bize sunduğu devasa bir ziyafet sofrasıdır bu. Zehirli bir arının elinden şifalı ve tatlı balı yememiz ya da elsiz bir böceğin sanatıyla en yumuşak ipeği giymemiz. Bunlar hep o genel rahmetin, yani varlığın temelindeki o şefkat ve ikram etme arzusunun birer yansıması olarak yorumlanır.
Anlıyorum. Yani olaylara bu neden oldu diye değil de bu kimin ikramı diye bakmaya başladığımızda kainat bizimle konuşan, bizi düşünen bir varlığa dönüşüyor. Peki bu doğa için bir yere kadar anlaşılabilir. Ama ifadenin en iddialı kısımlarından biri herkes yârdır, yani herkes dosttur demesi. Bu kulağa biraz fazla idealist gelmiyor mu? Yani bariz bir şekilde size düşmanlık eden, kötülük yapan birine karşı bu bakış açısını nasıl koruyabiliriz? Metinler teoriden pratiğe nasıl geçileceğini açıklıyor mu?
İşte bu en kritik ve en zorlayıcı sorulardan biri. Cevap, iman nuruyla bakıldığında insanlar arasındaki ilişkinin temelinin değiştiği fikrinde yatıyor. Risale-i Nur'a göre normalde insanlara baktığımızda ayrılıkları görürüz. Farklı fikirler, farklı çıkarlar, farklı karakterler. Ama iman gözlüğüyle baktığınızda sizi karşınızdaki insanla birleştiren sayısız ortak payda olduğunu fark edersiniz. Sizi de onu da var eden bir. İkinizin de sahibi bir. Rızkınızı veren bir. Bu birler bine kadar sayılabilir. Bu ortak paydalar o kadar güçlüdür ki dünyevi çıkarlara dayalı geçici düşmanlıkları anlamsızlaştırır.
Yani aramızdaki o yüzeysel farklılıkların altında çok daha derin ve köklü bir birlik, bir kardeşlik bağı olduğunu hatırlatıyor.
Kesinlikle. Ve bu kardeşlik sadece bu dünyayla sınırlı değil. Asıl dönüştürücü olan da bu zaten. Şualar adlı eserde ifade edildiği gibi, babanızı sadece bu dünyadaki babanız olarak değil, cennette de ebedi bir saadet içinde birlikte olacağınız bir yakınınız olarak görürsünüz. Eşinizi, çocuklarınızı, dostlarınızı. Hepsini ebedi bir yolculukta size eşlik edecek can yoldaşları olarak gördüğünüzde, onlarla olan ilişkiniz dünyevi menfaat çatışmalarının çok ötesine geçer. Onlara karşı hissettiğiniz sevgi ve şefkat, bu geçici hayattaki kusurlarını ve hatalarını affetmeyi kolaylaştıran ebedi bir boyut kazanır. Düşmanlıklar anlamsızlaşır çünkü oyun alanı çok daha geniştir artık.
Bu gerçekten de ilişkilere bakışı kökten değiştirebilecek bir perspektif. Peki, geldik belki de en zor kısma.
İfadede her yer yarar deniyor, yani her yer faydalıdır. Doğadaki güzellikleri, sevdiklerimizle olan ilişkileri dost veya faydalı görmek bir nebze kolay. Ama bir dakika, yani metne göre bir deprem, bir salgın hastalık, bir kaza, iflas, bunlar bile mi yararlı olabilir? Bu acı çeken birine söylenmesi çok zor bir şey. Üstad Hazretleri bu cüretkar iddiasını nasıl temellendiriyor?
İşte bu imanın en derin sırlarından birine kapı aralıyor. Elbette bu fiziksel acıyı veya maddi kaybı yok saymak anlamına gelmiyor. Acı gerçektir. Ancak rahmet penceresi bu acının anlamını dönüştürür. İman nazarıyla bakıldığında ilk bakışta perişan ve vahşi görünen bu dünya bir imtihan meydanına, manevi bir ticaretgaha, yani kazanç yerine dönüşür. Mesnevi Nuriye'de geçtiği gibi, kainat genel bir matem yeri olmaktan çıkıp, her hadisenin bir anlam taşıdığı bir zikir ve şükür mescidi haline gelir.
Peki ya o zorluklar, musibetler? Onların faydası ne?
Risale-i Nur'da bu konu birkaç katmanda incelenir. Birincisi, mümin için başa gelen musibetler, günahlarına bir kefaret, yani bir tür temizlik olarak görülür. İkincisi, bu zorluklar insana acizliğini ve fakirliğini, yani ne kadar muhtaç bir varlık olduğunu hatırlatır. Bu da kibri kırar ve insanı sonsuz kudret sahibi olan Halik'ine yönelten bir davetiyeye dönüşür. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bu musibetler sabır gibi manevi melekeleri geliştiren birer manevi riyazet, yani bir tür antrenmandır. Tıpkı bir sporcunun kaslarını geliştirmek için ağırlık kaldırması gibi, mümin de sabır ve tevekkül kaslarını bu zorluklarla geliştirir. Dolayısıyla olay kötü gibi görünse de sonuçları itibariyle manevi bir kazanca dönüştüğü için yararlı hale gelir. Öyle kılıyor.
Bu tablo oldukça aydınlık ve umut verici. Ama metin burada durmuyor. Hatta bence asıl vurucu kısım bu rahmet bağının koptuğu anda her şeyin nasıl yüz seksen derece tersine döndüğünü anlattığı yer. Şimdi madalyonun o karanlık yüzüne bakalım. O bağ koptuğunda ne oluyor?
İşte o bağ koptuğu anda kainatın bütün o dostane, anlamlı ve şefkatli yüzü bir anda kaybolur. Geriye çıplak, anlamsız ve korkutucu bir varlık kalır. İşte o zaman ifadenin ikinci kısmı devreye girer. Her şey kalbe bârdır. Yani her şey kalbe bir yük, bir ağırlık, bir eziyet olur. İşarat-ı İcaz'da vurgulandığı gibi, eğer ebedi bir saadet ümidi olmazsa, bu dünyadaki en büyük nimetler bile nikmete, yani azaba dönüşür.
Bir nimetin azaba dönüşmesi. Bu nasıl oluyor? Mesela akıl gibi büyük bir nimet nasıl bir yüke dönüşebilir ki?
Bu meselenin en trajik noktası.
Akıl, insanı diğer canlılardan ayıran en üstün yetenek. Ama eğer ahiret inancı yoksa, o akıl sürekli geleceği, sonları, ayrılıkları hesaplar. Geçmişin hüzünlerini ve geleceğin endişelerini sürekli bugüne taşıyarak insanı devamlı bir elem ve keder içinde bırakan bir tazip aleti, yani bir işkence aletine dönüşür. Aynı şekilde şefkat ve muhabbet gibi en güzel duygular. Sevdiklerinizi bir gün toprağa vereceğinizi, onlardan ebediyen ayrılacağınızı düşündüğünüzde onlara duyduğunuz sevgi kalbinize saplanmış bir ayrılık okuna döner. Sevdiğiniz her şey potansiyel bir acı kaynağı haline gelir.
Yani bu bakış açısıyla güzel bir gün batımını izlemek bile keyif vermez. Çünkü o batan güneş her şeyin bir sonu olduğunu, o anında bitip gideceğini fısıldar. Bir çocuğun kahkahasını duymak bile hüzün verir çünkü onun da bir gün yaşlanıp bu fani dünyadan ayrılacağını bilirsiniz. Bu hayatı sürekli bir zehirle içmek gibi bir şey.
Aynen öyle. Lamalarda bu durum dünyanın manevi bir cehenneme dönmesi olarak tasvir edilir. Her lezzetin içinde bir ayrılık elemi, her güzel şeyin arkasında bir yokluk korkusu vardır. Mesnevi Nuriye'de bu durumu açıklamak için bürudet kelimesi kullanılır. Bu kelime aslında soğukluk demektir. Ama burada kastedilen fiziksel bir soğukluk değil, her şeyin birbiriyle anlamsız ve kopuk göründüğü manevi bir donukluk hali. Bütün eşya birbirinden ayrı, anlamsız, tesadüflerin oyuncağı olarak görülür.
Ve bu durumda insan kendini nasıl hisseder?
Sahipsiz, korumasız, bu devasa ve anlamsız kainatın içinde yapayalnız, avare bir beşer olarak başıboş dolaşır, dünyanın zelzelesi, vebası, kıtlığı gibi olaylar artık bir imtihan veya manevi bir antrenman değil, kör bir tesadüfün acımasız bir sillesi gibi yüzüne çarpar. Herkes düşmandır kısmı da burada devreye girer. Herkes kendi çıkarı peşinde koşan bir rakiptir. En yakın dostunuz bile potansiyel bir tehdittir. Çünkü nihayetinde sizi terk edip gidecektir veya çıkarları sizinle çatışacaktır.
Gördüğümüz gibi aynı kainat, aynı insanlar, aynı hadiseler. Ama rahmet anahtarının kullanılıp kullanılmamasına göre gece ile gündüz gibi iki farklı alem ortaya çıkıyor. Birinde her zerre bir dost, her olay bir hikmet dersi, diğerinde ise her şey bir yük, her ses bir ayrılık feryadı. Risale-i Nur aslında bu temel hakikati, yani imanın bu dünyada insana manevi bir cenneti yaşattığını, inançsızlığın ise bu dünyayı şimdiden manevi bir cehenneme çevirdiğini defalarca ispat etmeye çalışıyor.
Kesinlikle.
Mesele varlığın kendisinin ne olduğu değil, sizin varlıkla kurduğunuz manevi bağın ne olduğudur. O bağ varsa en karanlık zindan bile bir aydınlanma meclisine, bir Yusuf medresesine dönebilir. O bağ yoksa dünyanın en güzel sarayları, en güzel bahçeleri bile dikenli bir matemhane, altın bir kafes gibidir. Bu, modern psikolojide bilişsel çerçeveleme denen şeye çok benziyor. Aynı olayı hangi çerçeveye oturttuğunuz, o olaya vereceğiniz duygusal tepkiyi tamamen belirler. Risale-i Nur'un sunduğu çerçeve ise bütün kainatı kapsayan ebedi bir çerçevedir.
İşte Hâlık-ı Rahîm'in rahmeti yâr ise ile başlayan bu ifade aslında her an önümüzde duran bir yol ayrımını işaret ediyor. Size bir tercih sunuyor. Baktığınız her yüzde, yaşadığınız her hadisede ya onun rahmetinin bir yansımasını, bir mesajını arayarak kainatı bir dost meclisine çevirebilirsiniz ya da bu bağı kopararak kendinizi yalnızlık ve anlamsızlık zindanına mahkum edebilirsiniz. Seçim sizin nazarınızda, sizin kalbinizdedir.
Bu derinlemesine inceleme bize şunu gösteriyor. Hakikat pasifçe gözlemlenen bir şey değil, iman nazrıyla yani bilinçli bir bakış açısıyla aktif olarak inşa edilen bir manadır. Peki bu bilgiyi bir adım öteye taşırsak, eğer her şeydeki rahmet yüzünü görmek kainatı size dost kılıyorsa, bu dostluğa nasıl karşılık vermek gerekir? Her an her nefeste bu evrensel dostluğun farkındalığıyla yaşamak, insanın kendi hareketlerini, sözlerini ve niyetlerini nasıl şekillendirir? Kainatın size olan bu cömert dostluğuna siz nasıl bir dostlukla cevap verirsiniz? İşte bu soru üzerinde düşünmeniz için size emanet.